Shutterstock Music.
Fantezi Futbol Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Celal Aktas, 29. hafta kadro kurulumu videosuyla karşınızdayım. Kadromuz bu şekildeydi. Çok iyi bir puan alamadık. Çok düşük bir haftayı geride bıraktık. Galatasaray ve Fenerbahçe sürpriz yaşayan isimler oldu. Trabzonspor ve Beşiktaş takılmadılar ve kazandılar. Ben aslında Trabzon ya da Beşiktaş'tan birinin takılabileceğini, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bu virajı kayıpsız atlatabileceğini düşünüyordum. Galatasaray'ın gol yiyeceğini düşündüğüm için kale defansı almamıştım. Ama Mustafa'nın kırmızı kartı takımımızı olumsuz etkiledi. Her ne kadar videomuzda belki de tutturamamış gözüksek de özellikle güncel tavsiyelerde belirttiğim sürpriz tavsiyeler isimli isimlerde çok sayıda tutan oyuncular oldu. Atıf Şeyşu, Daniel Aleksic, Yusuf Erdoğan, Canini, Adam Barreiro, Maglisa, bunların hepsini ben sürpriz tavsiyeler kısmına yazmıştım. Çoğunu ben kendi yedek kadrolarıma da aldım ama dediğim gibi defans hattını düzgün kuramadığımdan dolayı çok bir yakıt bir beklentim yok. Belki de yıllar sonra ilk defa 100'ün altında bir barajla karşılaşacağız. Hemen yeni hafta videosuyla, yeni hafta maçlarıyla başlayalım. İlk maçımız Yeni Malatyaspor, Denizlispor maçı. Denizlispor ligin dibine demir atmış durumda. Şu an 21 puanları var. Son sıradaki takımla beraber onun da 21 puanı var ve 20. sıradalar. Malatyaspor'da ise 31 puanla 13. sırada. Yeni Malatyaspor son hafta Beşiktaş'a kaybetti. Denizlispor ise haftayı bay geçmişti. Haftayı bay geçmeden önce onlar da Beşiktaş'a kaybetmişti. 3-0 kaybetmişlerdi. Ben Denizlispor'un da Yeni Malatyaspor'un da Beşiktaş'a karşı çok kötü oynamadıklarını düşünüyorum. Yeni Malatyaspor son 8 maçında kazanamıyor. 4 mağlubiyet, 4 beraberlikleri var. Ben bu maçta Denizlispor'u çok az da olsa önde görüyorum. Denizlispor'da Sagal'ın sarı kart cezası olduğunu hatırlatayım. Denizlispor'da gollerin hemen hemen çoğunda katkı sağlayan Rodallega'yı kadrolara da görebiliriz. Sürpriz kadrolarda olabilir. Az kadrolarda penaltı atma avantajıyla sürpriz olarak serpiştirebiliriz.
Yeni Malatyaspor'da ise şöyle bir şey var. Forvet'in arkasındaki dörtlü, üçlü genellikle bek ağırlıklı oyunculardan oluşabiliyor. Karim Hafez oynuyor. Zeki Yavru oynuyor defansın önünde orta saha olarak. Ve Mustafa Eskihellaç radarımda olan bir oyuncu. Beşiktaş'a karşı tehlikeler de yarattı. Bir katkı gelebilir. Karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. Karim Hafez ve Mustafa Eskihellaç'tan bir skor katkısı gelebilir. Rodallega zaten Denizlispor'un her şeyi. Denizlispor'un çok az bir farkla da olsa önde olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi kararlarımda bir değişiklik olursa bunları da güncel tavsiyelerde belirteceğim. İkinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız Beşiktaş Gaziantep maçı. Beşiktaş 57 puanla Galatasaray'la beraber. Galatasaray'ın da 57 puanı var. İkinci sırada avarajlı. Son 15 maçında sadece tek mağlubiyet aldı. Trabzonspor'a kaybettiler. 12 galibiyet, 2 beraberlikleri var. Son hafta yine Malatya'yı 1-0 yendiler. Gaziantep ise Gençler Birliği'ni 10 kişi kaldığı maçta 2-1 yenmeyi başardı. Her ne kadar beklediğimiz oyunculardan skor katkısı alamasak da Gaziantep'ten bu galibiyeti bekliyorduk. Onlar da 43 puanla 7. sıradalar. Son 3 maçını kaybetmediler. 2 beraberlik bir galibiyetleri var. Sapinto takıma alıştı. Sapinto'da da ben eski bir hani bir Sumudica şeyi görebiliyorum. Hani Sumudica'ya göre belki birazcık daha sempatik bence. Sumudica birazcık daha antipatik gözüküyordu. Sapinto birazcık daha sempatik bir adam. Ben hani uyum sağlayacaklarını düşünüyorum Gaziantep için. Gaziantep'te Beşiktaş karşısında bir sürpriz beklemiyorum açıkçası. Dörtleme yapılabilir mi? Tabii ki de yapılabilir. Beşiktaş'tan uygun dörtleme nasıl yapılabilir? Benim aklımda şu an kaleci Ersin ya da Utku, artık kim oynayacak? Buna karar vermek lazım. Dediğim gibi haberleri takip edelim. Şu an hani son hafta oynayan Utku'yu alacağım ben kadroya. Dediğim gibi bu haberleri takip etmek gerekiyor. Utku oynar, Ersin oynar. Hatta ben Utku'nun oynayacağını düşünmüyorum. Ersin'in oynayacağını düşünüyorum. Şunu değiştirelim. Ersin yapalım. Ersin'in oynayacağını düşünüyorum. Ersin olabilir. Defansın önünde Vida, Wellington, Vida, Valentin Rosier. Rosier daha mantıklı bir tercih olacaktır. Orta sahada Ghezzal oynayacaktır ama Ghezzal'dan ziyade ben Aboubakar ismi de cazip geliyor. Bu dörtlü olabilir. Ben Beşiktaş'ın gol yiyeceğini düşünüyorum. Biraz daha ya da gol yemeyeceğini düşünüyorum ama bu kadar risk almak istemiyorum diyenler Vida ya da Valentin Rosier ikilisinden birini çıkartıp orta sahaya Ghezzal'ı ya da forvete Larin'i ekleyebilirler. Dediğim gibi dörtlenecek bir maçtır. Beşiktaş 2 maçtır kötü oynamasa da şampiyon olacak takım emarelerini gösteriyorlar. Kötü oynasalar bile kazanabiliyorlar. Bu büyük takımlar için büyük bir avantaj. Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Gol yemeden de kazanabilirler. Gaziantep Ara ara takımlara zorluk yaşatsa da ben son Gençler Birliği maçında oynadıkları oyunu beğenmedim. Aslında Gençler Birliği baştaki pozisyonlarını değerlendirebilse belki de 2-3'ü bulacaktı. Antep'in fişini çekecekti. Günay'ın çok başarılı kurtarışları var. Dediğim gibi Beşiktaş'tan bir galibiyet bekliyorum. Dörtlenecektir. Uygun dörtleme nasıl olur? Dediğim gibi ben Ersin, Valentin Rosier, Vida ve Abubakar tarafındayım şu an için. Belki de hani eğer kalecide emin olamazsam Vida, Valentin Rosier, Ghezzal, Abubakar yapabilirim. Diğer maçımıza geçelim. Çok fazla konuşulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımız Karagümrük Ankaragücü maçı. Ankaragücü 6 maçtır kazanamayan Ankaragücü Galatasaray'ı Ankara'da yendi ve 2-1 kazandı. 23 puanla 19. sıradalar. Ankaragücü zaten Galatasaray'a da ters gelen bir takım. Geçen sene de Galatasaray'dan 4 puan almışlardı. Ligin dibinde olmalarına rağmen topladığı puanların 4'ünü Galatasaray'dan almışlardı. Ankara'da 1-0 yenmişlerdi. İstanbul'da ise 88. dakikaya kadar 2-0 önde olan Galatasaray skoru koruyamamış. Maç 2-2 bitmişti. Dediğim gibi Ankaragücü bir reaksiyon bekliyordum. Kötü oynamıyorlardı ama kazanamıyorlardı. Dediğim gibi Galatasaray'ı yenmeleri belki takım içindeki kendine olan özgüvenlerini arttırabilir. Karagümrük ise ligin iyi takımlarından biri. Erzurumspor'la 2-2 berabere kaldılar. 41 puanla 8. sıradalar onlar da. Evinde özellikle iyi puanlar alıyorlar. Deplasmanda biraz kötüler. Ben Karagümrük'ün kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Kale, defans, kale önermiyorum ama defanstan oyuncu önerebilirim. Şöyle bir orta sahaya bir yapalım. Fatih Karagümrük'ten Borini ve Endao. Şimdi Ankaragücü golü yedikten sonra dağılabilen bir takım. Bunun için savunma arkası koşularla ya da erken bir gol bulursa o hızlı kontra ataklarla Endao etkili olabilir. Birinci önceliğim benim Endao olacaktır. Savunmada dediğim gibi duran topları kullanan Balkovic kadrolarda düşünülebilir. Ankaragücü'nden bir oyuncu önerim olacak mı? Gol atabileceklerini düşünüyorum açıkçası. Son hafta etkili olan iki oyuncu vardı. Özellikle Galatasaray'a gol atan Saba Lobjanidze çok iyi bir oyuncu. Ve Forvet'te Geraldo. Bu iki oyuncu cidden maç içinde kendi farklılıklarını gösterdiler. Gol atabilirler Karagümrük'e. Şimdi Karagümrük'te şu dezavantaj, yani şu avantaj var. Önceden çok rahat gol yiyorlardı. Ama şu an hani toparlamışlardı. Gerçi son hafta Ankaragücü'den Erzurum'dan 2 gol yemelerine rağmen birazcık daha savunmaları oturmuş bir durumda. Dediğim gibi Ankaragücü gol bulabilir. Sürpriz kadrolarda Geraldo ve Sabah'ı deneyebilirsiniz ama benim önceliğim Borini ve Endao'dan biri. Birinci önceliğim benim Endao olacaktır bu maçla ilgili önerilerimde. Evet, diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımız Hatay Kayserispor maçı. Hatayspor son 5 maçını kaybetmedi. 3 galibiyet 2 beraberlikleri var. Topladıkları 46 puanla 5. sıradalar. Belki de bir Avrupa yolunu kazanabilirler. Kayserispor ise 28 puanla 15. sırada. Rizespor'u son hafta 2-1 yendiler kendi evlerinde. Hatayspor ise Sivasspor'la 1-1 berabere kaldı. Mupenza geri döndü. Son maçta sakatlanan Selim Ilgaz'ın yerine oyuna girmişti. Hatayspor'da tabii ki de Mupenza denilebilir. Bunun dışında Diouf denilebilir. Mupenza ve Diouf ikilisinden biri denilebilir. Diouf'un penaltı kullanma avantajı var. Aaron Bupenza'nın ise frikikten, rovaşata, voley, kafa, her şekilde bir Tsubasa golü atmamıştı. Onu da Fenerbahçe'ye attı. Çok değişik bir golcü. Dediğim gibi Mame Diouf, Aaron Boupendza, orta sahada Akintola düşünülebilecek isimler. Savunmada ise duran topları kullanan Katranis düşünülebilir. Gol yiyebilirler ama dediğim gibi Katranis'in duran top avantajı var. Baskılı oynayacaktır. Katranis'ten de bir skor katkısı gelebilir. Şu an için Kayserispor'dan bir oyuncu önerim olmayacak. Diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımız Gençler Birliği Başakşehir maçı. Başakşehir son hafta evinde Konyaspor'la 1-1 berabere kaldı. Gençler Birliği ise maça çok iyi başladı. Golle başladı. Gol pozisyonlarla başladı Gaziantep maçını. Gaziantep Mirallas'ın 10 kişi kalmasıyla kalmış olsa da kazanamadılar. 21 puanla şu an 21. sıradalar. Son sıradalar. Son 10 maçlarını kaybettiler. 8 mağlubiyet, 2 beraberlikleri var. Başakşehir de son 10 maçlarını kazanamadı. 4 beraberlik, 6 mağlubiyetleri var. İki takım da son 10 maçlarını kazanamadı. Başakşehir ise 26 puanla 17. sırada. Dediğim gibi kısır bir maç bekliyorum. Başakşehir'in gol yemeyeceği bir maç olabilir. Gol bulur mu? Kafada soru işaretim. Benim şu an kafamdaki tek soru işaretim Edin Visca ne zaman dönecek? Son hafta maç kadrosunda yoktu. 26 puanla 17. sıradalar ve artık kazanmak üst sıralara küme düşme hattından uzaklaşmak için kazanmak zorundalar. Dediğim gibi Daniel Aleksic kadrolarda düşünülebilir Başakşehir'de, Medipol Başakşehir'de.
Son hafta duran kornerde Demba Ba'ya asist yapmıştım. Epureanu defansta düşünülebilir. Çok fazla da hani dörtlenecek bir maç olduğunu düşünmüyorum. Gençler Birliği bu ligin en kötü takımı. Başakşehir kazanacaksa en uygun maç. Kazanır mı kazanmaz mı bilmiyorum ama dediğim gibi Aleksic ya da Epureanu bu ikiliden biri ya da ikisi alınabilir. Çok fazla girilecek bir maç değil. Diğer maçımıza geçelim. Evet, diğer maçımız Galatasaray Sivasspor maçı. Galatasaray Sivasspor maçından geçmeden önce Daniel Aleksic'in de muhtemel bir penaltıcı olduğunu hatırlatayım. Konyaspor maçında kazanılan penaltı atışı VAR'dan dönmüştü. VAR sırasında beklenildiği sırada topu Aleksic'in eline aldığını söyleyeyim. Diğer maçımız Galatasaray Sivasspor maçı. Galatasaray son 8 galibiyetini Ankaragücü'nde maçını aldığı mağlubiyetle sonlandırdı. 57 puandalar ve Beşiktaş'la beraber zirvenin koltuğundalar. Sivasspor ise 33 puanla 11. sırada. Onlar da bu hafta Hatayspor'la 1-1 berabere kaldılar. Son 5 maçtır kaybetmiyorlar. 3 beraberlik, 2 galibiyetleri var. Ben maçın karşılıklı gollerle gideceğini düşünüyorum. Galatasaray'dan Onyekuru'nun rotasyonu kurban gitmeyeceğini düşünüyorum. Fatih Terim böyle mağlubiyetler sonrası kadroda değişiklik yapar. Ben 4-1-4-1 şeklinde devam edeceğini ve defansın önünde Etebo yerine Taylan'ın tekrar geri döneceğini, belki de Onyekuru, Feghouli ya da Belhanda takıma dahil olabilir ama ben Henry Onyekuru'nun kesik yemeyeceğini düşünüyorum. Mustafa Muhammed'in yokluğunda da forvette Falcao oynayacaktır. Falcao her ne kadar uzun süre sakat olsa da büyük golcüdür. İş yapar mı? İş yapar. Bir hat-trick yapar. Bakalım. İnşallah bizi yanıltmaz. Şu an alım oranı çok düşük ama mutlaka artacaktır. Ben Sivasspor'un gol bulacağını düşünüyorum demiştim. Max Gradel ve Yatabare de kadrolarda düşünülebilir. Yatabare'nin son 4 maçında 3 gol attığını da hatırlatayım. Diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımız Trabzonspor Alanyaspor maçı. Trabzonspor Kasımpaşa'yı deplasmanda 2-1'lik bir galibiyet aldı. Alanyaspor ise Göztepe ile evinde 1-1 berabere kaldı. Trabzonspor'un 51 puanla 4. sırada olduğunu hatırlatayım. Son 12 maçta tek mağlubiyet aldılar. Bir beraberlik aldılar ve 10 kez sahadan galibiyetle ayrıldılar. Alanyaspor'un ise son 4 maçını kazanamadığını söyleyeyim. 2 beraberlik, 2 mağlubiyetleri var. Ben Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum. Nwakaeme'nin daha etkili olabildiğini düşünüyorum Alanyaspor'a karşı. Bakasetas'ın da eski takımına karşı oynayacağını söyleyeyim. Bir heyecanlık yapabilir mi? Tabii ki de yapabilir. Bu iki oyuncu benim önceliklerim arasında. İkilemeyeceğimi söyleyeyim. Ya Nwakaeme'yi alırım ya Bakasetas'ı alırım. Ama ben Alanyaspor'un da gol ya da goller bulacağını düşünüyorum.
Adem Barreiro ve Babacar'ın yokluğunda Adem Barreiro ve orta sahada Davidson düşünülebilir. Ama dediğim gibi bu maçla ilgili benim en önceliğim %51 Nwakaeme, %49 Bakasetas. Şu an hani sanki Trabzonspor kazanacak ama çok zor kazanacakmış gibi geliyor. Dediğim gibi Alanyaspor bir sürpriz yapar mı? Bekleyip göreceğiz ama dediğim gibi zor maç. Çok zor maç. Belki de haftanın en zor maçlarından biri olacağını düşünüyorum. Diğer maçımız Antalyaspor Kasımpaşa maçı. Haftanın en ilginç maçlarından biri. Bir beraberlik daha gelebilir Antalyaspor'dan. Antalyaspor son 6 maçı berabere bitti. Bu hafta da Fenerbahçe ile berabere kaldılar. 1-1 berabere kaldılar. Yenilmiyorlar. Son 12 maçında mağlubiyet almadılar. 9 beraberlik, 3 galibiyetleri var. 35 puanla 10. sıradalar. Kasımpaşa ise Trabzonspor'a bu hafta 2-1 mağlup oldu ve onlar da 29 puanla 14. sıradalar. Son iki maçını kazanamadılar. Mağlup oldular. Ben Antalyaspor Kasımpaşa maçının 0-0 ya da 1-1 biteceğini düşünüyorum. Bir oyuncu önerim olmayacak. Kahin'de de tercihim Kasımpaşa'da, Antalya'da olabilir. %50 %50. Çok ortada bir maç görüyorum. Diğer maçımız Göztepe Erzurumspor maçı. Göztepe son 4 maçında 3 galibiyet 1 beraberlik aldı. Erzurumspor ise son 3 maçında kazanamadı. 2 mağlubiyet 1 beraberlikleri var. Erzurumspor ligin dibine küme düşme hattında 26 puanla 18. sıradalar. Göztepe ise 35 puanla 10. sıradalar. Alanya ile berabere kaldı Göztepe. Deplasmanda aldıkları 1 puan bence çok değerli bir puan. Erzurumspor ise evinde öne geçtiği, daha sonra mağlup duruma düştüğü maçta Karagümrük'le 2-2 berabere kaldılar. Ben Göztepe'nin bu maçta önde olduğunu düşünüyorum. Halil Akbunar benim tercihim olacaktır. Forvet'te Şerif Ndiaye denenebilir. Hatta defansta Alparslan Öztürk de denenebilecek oyuncular arasında. Bu üç oyuncudan bir ya da iki tercih yapılabilir. 3 tercihin fazla olacağını düşünüyorum. Ve son maçımız Konyaspor Fenerbahçe maçı. Konyaspor Fenerbahçe'yi İstanbul'da yenmişti. Hatırlayacaksınız. Konyaspor bu hafta Başakşehir'le 1-1 berabere kaldı. Öne geçtikleri maçı koruyamadılar ve Başakşehir'le 1-1 berabere kaldılar. Fenerbahçe ise onlar da evinde Antalya ile 1-1 berabere kaldı.
3. sıradalar ve ligin zirvesiyle 2 puanlık bir farkları var. 55 puanları var. Galatasaray ve Beşiktaş'ın 57 puanı var. Ben Konyaspor'un kaybetmeyebileceğini düşünüyorum aslında. Çok ortada bir maç. 0-0, 1-0. Ve her ne kadar Konyaspor bir savunma takımı olmasa da Fenerbahçe'nin artık hücum gücünün çok etkili olmayacağını düşünüyorum. Çok zor kilidi açıyorlar. Çok zor pozisyon buluyorlar. Antalyaspor'a karşı bulunan gol de tamamen bireysel bir beceri. Valencia'nın tamamen bireysel bir becerisi. Mesut Özil sakatlandı. Durumu hakkında bilgi sahibi olursak onunla ilgili bilgileri de paylaşırız güncel tavsiyelerde. Ama komple eksiklerde Tunç Bozacılar sağ olsun. Ligimizin en iyi komple eksiklerini düzenleyen adam. Onunla ilgili bilgi aldıkça paylaşırız. Ama dediğim gibi uzun süre sanki yokmuş gibi geldi bana. Fenerbahçe Konyaspor 0-0 1-0 aklımdan geçen ilk skorlar. Konyaspor sürpriz yapabilir. Hatta şu an Konyaspor tarafındayım. Bir oyuncu Fenerbahçe'den bir oyuncu önerim. Belki dediğim gibi Pelkas hani 1-0 birisi kazanacakmış gibi geliyor. Fenerbahçe'den Pelkas tehlikeli aday olabilir ama hani dediğim gibi Konyaspor'un da goller bulabileceğini düşünüyorum. Konyaspor'da son haftaların forvet oyuncusu Cikalleshi bir gol bulabilir. Atanın kazanacağı bir maç olabilir dediğim gibi. Şu an her ne kadar Konya'yı önde görsem de Pelkas'ı dediğim gibi etkili bir oyuncu olduğu için kadrolarımızda düşünebiliriz. Kahin tercihlerimize ondan sonra da kadro kurulumuza geçelim. Geçen hafta kaptan önermeyi unutmuştum. Gecenin sersemliğiyle diyelim. O hatayı şimdi yapmayalım. Evet, kadromuza başlayalım. Denizlispor Yeni Malatya, dediğim gibi Yeni Malatyaspor'u çok az önde görüyorum. Beşiktaş sürprize izin vermeyecektir. Karagümrük Ankaragücü. Karagümrük tarafındayım. Hatay Alanya. Hatay tarafındayım. Gençler Birliği Başakşehir. Dediğim gibi 0-0 1-0 gibi maç. Başakşehir ligin en kötü takımı Gençler Birliği'ne de yenilirse zaten bir zahmet küme düşsün. Başakşehir tarafındayım. Galatasaray Sivas çok zor maç olacaktır. Galatasaray gol yiyecektir diye düşünüyorum. Sivasspor'un son 5 maçında kaybetmemiş olması önemli bir istatistik. Ben her ne kadar maçın çok ortada geçeceğini düşünsem de %51 Galatasaray tarafında olduğum için Galatasaray diyeceğim. Trabzonspor Alanya. Trabzonspor tarafındayım. Ama dediğim gibi Alanyaspor bir sürpriz yapabilir. Antalyaspor Kasımpaşa. Kasımpaşa tarafındayım.
Göztepe Erzurum, Göztepe tarafındayım. Ve son Konya Fener maçında Konya tarafındayım. Tercihlerimizi kaydedelim. Kadro kurulumumuza geçelim. Evet, Beşiktaş'taki kaledeki belirsizlik nedeniyle Beşiktaş'ın da sanki her takım gol yiyebilir gibi geliyor ama ben şöyle iki tercih yapacağım. Karagümrük'ten Viviano ve Hatayspor'dan Münir'i tercih edeceğim. Dediğim gibi ligimiz mesela bu hafta sadece Beşiktaş kalecisi Utku clean sheet puan aldı. Onun dışında hiçbir kaleci clean sheet puan alamadı. Ligimiz çok tuhaf. Bana da sanki bu hafta Beşiktaş dışında bütün takımlar gol yiyecekmiş gibi geliyor. Beşiktaş'ta da şu an kaleci belirsizliği olduğu için Viviano ve Münir'i tercih edeceğim. Defansta iki Beşiktaşlı'yı tercih edeceğim. Vida ve Valentin Rosier, bu ikili tercih edilebilir. Bunun dışında Hatayspor'dan Akintola, Hatayspor'dan defansa Katranis ve Fatih Karagümrük'ten duran topları kullanan Balkovic kadrolarda düşünülebilir. Defans ve kaleci hattımızı bu şekilde kurduk. Orta saha hattımızı aynı şekilde Endao olabilir Fatih Karagümrük'ten. Bunun dışında Hatayspor'dan Akintola, Galatasaray'dan Onyekuru. Dediğim gibi rotasyona kurban gitmeyeceğini düşünüyorum. Bunun dışında Göztepe'nin çocuğu Halil Akbunar kadrolarda düşünülebilir. Beşiktaş'tan Raşit Gezal kadrolarda düşünülebilir. Orta saha hattımızı bu şekilde kurduk. Yedek ismine ise Nwakaeme'yi ekleyeceğim Trabzonspor'dan. Orta saha hattımız bayağı güzel gözüküyor. Forvet hattımızda ise dediğim gibi Galatasaray'dan penaltılarda kullanacak olan Falcao ve Aboubakar'ı ekleyebilirim. Aboubakar ve yedek forvetimde Mupenza döndü. Gol kralı. Gol kralı olmak için elinden geleni yapıyor. Kaptan Aboubakar, yedeğe Mupenza şu an en ideal tercihmiş gibi duruyor. Orta sahada kaptan kimler olabilir? Ghezzal'ı söylemeyeceğim. Akintola, Endao, Nwakaeme bu üçlüden ya da Henry Onyekuru, Akintola, Endao bu üçlüden ikili seçilebilir. Ama dediğim gibi forvet Aboubakar en güvenli limanmış gibi duruyor şu an. Kaptanımızı da belirledik. Kaydedelim.
Bir videonun daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tercihleriniz size hep mutluluk versin. Her zaman bitirdiğim gibi güzel bir sözle videomu sonlandırmak istiyorum. Kaybetmeyi ahlak olmadı. Bir daha. Kaybetmeyi ahlaksız bir kazanca tercih et. İlkinin acısı bir an, ötekinin vicdan azabı bir ömür boyu sürer. Selametle Allah'a emanet olun.